Eldiven Agalar Sezon 1 Part 3. Hey, olamaz, ne oluyor? Büyük makasın saldırısı. Hayır. Hayır. O görüntü gitti. Sinyal yok. Sinyal yok. Olamaz. Makas. Yok oldu. Yok oldu. Hayır. O. Oh, hayır, su sıçrıyor. Hayır. Geliyor. Hayır. Oo. Geri sekti. Geri sekti. Saldırı. Saldırı önlendi. Bir kişi hayatta. Ben hayattayım. Bunu duyunca makas sinirlendi. O yüzden eve kaçtı. Şak şak şak. Olamaz ama sonra makas onu buldu. Hayır. Gitmeliydi. Ve onu yok etti. No, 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 no. Suyu gitmemiş. O zaman bu kötü haber. Makas için. Suyu azalmıyordu. Çok yavaş gidiyordu. O da kesmeye karar verdi. Tam kesecekti ki yine su yardıma koştu. Hayır! Ve kurtuldu. Peki ya diğerleri kurtarabilecek mi? Yoksa hepsi yok mu oldu? İşte büyük soruya yanıtımız bir dahaki sezonda, bir dahaki bölümde verecek. Kurtulacak mı yoksa yok mu olacak? Sorusuna cevap bulundu. Bilim insanları bunun yok olacağından şüpheleniyordu. Ama görünüyor ki aslında Eldiven'in bir kardeşi vardı ve ona ne olacağı henüz bilinmiyordu.
Abone ol. Peki ya asıl soru. Bir dahaki bölümde Eldiven'in kardeşi bir dahaki bölüme gelebilecek miydi? Veya patlayacak mı? Hepsi diğer bölümde. Abone